Gidiyor araba. Talha kendi imkanlarıyla araba sürüyor. <laughs> Elimi tut. Hop, bir, iki, üç. Nereye geldik? Burası neresi? Evet, bir kat daha çıkıyoruz. Nereden çıkacağız? Dönelim dönelim. Hadi bakalım. Uhu. Evet. Tutma bir yeri, tamam mı?
Tamam.
Aferin benim güzel oğluma. Elimi tutman yeterli burada. Ne yapıyorsun Talha Bey? <laughs> Nereye geldik? Nereye geldik biz? <laughs> Vay canına. Uuu, bunlar ne böyle? Evet, çok güzelmiş. Evet. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Nereye geldik böyle? Ay çok güzelmiş. Nasıl, beğendin mi Talha? Hadi gel bakalım neler varmış burada. Vay canına. Vay canına. Bu ne böyle? Bu, bu ne böyle? Güzel mi, beğendin mi? Hadi bakalım, kart alalım bakalım. Gel. Gel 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 koş.
Bu ne?
Evet.
Bunu öldürdüm. Hepsi.
Gel bakalım bakalım. Evet, Talha bu arabaları çok seviyor ya.
Sadece
Talha çok mu beğendin?
bir tane oldu.
Ne oldu?
Bir tane oldu.
Hadi bakalım. Sür hadi.
Bir.
Gidiyor araba. Talha kendi imkanlarıyla araba sürüyor. <laughs>
Çok boyu bu.
Çok mu beğendin bu arabayı?
Ne bileyim.
Çok mu beğendin?
Çok çok.
Binelim mi bu arabaya?
Verelim.
Hadi o zaman. Başlayalım mı?
Hadi basalım.
Hadi.
Çok çok. Hadi verelim.
Hadi binelim.
Hadi verelim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Hemen. Sür hadi sür arabayı. Aa, ne var böyle? Talha hadi sür arabayı. Bas gaza hadi. Bas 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 Talha. Pedala bas pedala. Merhaba Talha Bey. Nasılsınız? Talha Bey. <laughs> Çok beğendi Talha. Bitti mi?
Buna bilelim.
Bitti mi? Talha?
Buna bunu bilelim mi?
Talha burada kimse yok ki oğlum. Kimle çarpışacağız? Nereye gidiyorsunuz? Talha bak bakayım bana. Talha ben buradayım. <gasps> Sana ne oldu böyle? Talha sana ne Ne oldu? Bak bakayım. Sen Spiderman mi oldun?
Bu araba.
Talha Spiderman mi oldun sen?
Araba çok.
Talha?
Araba çok.
Araba mı?
Vay canına.
Efendim?
Bu nasıl?
Ne var burada?
Hı?
Ama onlar pismiş ya. Onlar e olmuş ya. Gel. Gel bak burada neler var. Gördün mü? Gemide çalışıyormuş. Gördün mü? Gemide çalışıyormuş. Gördün mü bak. Bunlar ne? Hadi oturalım burada. Otur hadi. Talha. Talha burada otur. Bak bana. Talha görüşürüz. Bay bay. Ben gidiyorum.